İsveç Kilisesi'nin internet sitesinde Paskalya'nın Hristiyanlığın en büyük ve en önemli bayramı olduğu ve Paskalya'yı Hazreti İsa'nın çarmıhta öldükten birkaç gün sonra dirildiğini kendilerine hatırlatmak için kutladıkları yazıyordu. Bu kiliseye göre Paskalya'nın dini mesajı Hazreti İsa'nın çektiği acıyı, ölümünü ve dirilişini hatırlamak. Bazı ülkelerde evler Paskalya mumlarıyla, İsveç'te ise tüylerle süsleniyor. İsveç'te ve Finlandiya'da çocuklar kostümler giyiyor ve tatlı istemek için komşularının kapılarını çalıyor. Son olarak Paskalya'da boyanan ve içi şekerle doldurulup dağıtılan yumurtaları da unutmamak gerekiyor bence. Yumurtalar ilkbaharda hayatın yeniden doğuşunun bir sembolü olarak görülüyor.